Gurbette
Hiç tanımamışım ne kendimi ne seni. Düşmüşsün göz pınarlarımdan apansızın. Düşmüşsün bulutlardan bir masal gibi. Bitmiş hikayemiz bir sonbahar günü. Ansızın. Bu iç çekiş, bu haklı gidiş ne getirir bilmem, bilemem. Yüreğimden savrulmuşsun. Bezginim, yalnızım. Gözlerime hüzün vurdu. Kırgınım, kendime gelemem. Sesin sesimi boğuyor. Sancılıyım, ıssızım şimdi. Bitmiş hikayemiz bir sonbahar gününde. Ansızın.
Serilir sanma, uğrunda ömürler verilir sanma. Değerin kıymetin bilinir sanma. Gideni götürür kullar affetmez. Yoluna halılar serilir sanma, uğrunda ömürler verilir sanma. Değerin kıymetin bilinir sanma. Düşeni götürür kullar affetmez.